Sevgili Başaklar, yaşam yolculuğunuzda güneş tutulmasının etkisini harcamalar alanında deneyimleyeceksiniz. Bir kredi alabilirsiniz, bir yere borç ödeyebilirsiniz. Fakat bu maddi harcama size olumlu anlamda bir katkı verecektir. Dolayısıyla bu yükün altına girdiniz ama sonu güzel olacaktır. Ani harcamalar çıkmış olabilir ama bu ödemeler güzel gelecek. Boğa burcundaki Jüpiter-Uranüs'ün etkisi, yurt dışı konuları, burada yerleşim, yurt dışı ile bağlantılı çalışmalar, yüksek eğitim konularını, sosyal medya ile ilgili güzel gelişmeleri yaşamanıza katkı sağlayacaktır. Dolayısıyla pazartesi ve salı günü yaşam yolculuğunuzda olumlu anlamda biraz daha farkındalık zamanı, özellikle maddi konularda biraz zorlanacaksınız ama bu fırsatları doğru bir şekilde değerlendireceksiniz de. Üzülmeyin, sıkılmayın ve sonrasında hafta ortası kendinizi enerjik olarak daha iyi hissedeceğiniz güzel haberlerin uluslararası konularla ilgili olsun, eğitimle ilgili olsun alacağınız zamanlar ve cuma günü kariyerinizde odaklanacaksınız ve kariyerinizle ilgili gelişmeler sizi sevindirecek ve hafta sonu daha fazla sosyalleşeceğiniz, arkadaşlarınızla, dostlarınızla beraber olacağınız zamanlar.